Merhaba arkadaşlar. Videom bitiyor dediler. Ödeymiş var burada. Hadi başlayalım.
Başlayalım mı?
Evet.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Nedime ile beraber nail arts yapacağız. Yani ojelerle süsleyeceğiz değil mi Nedime? Nedime benim tırnaklarımı boyayacak. Ben de onun tırnaklarını oje süreceğim. Bakalım hangimizinkisi daha güzel olacak? Hangimizinkisini beğeneceksiniz? Alttaki yorumlara yazarsanız sevinirim. Ama eminim ben daha güzel yapacağım. Ne dersin Nedime?
Evet.
Ben mi daha güzel yapacağım?
He.
Sen?
Ben de derdim.
Evet. Bizde kaybeden kazanan yok. Bizde herkes eşit değil mi Nedime?
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi.
Başlayalım. Ojelerimiz bunlar. Yalnız ben kırmızı oje hastası olduğum için gördüğünüz gibi kırmızı çok ağırlıklı. Simli olanlar genelde Nedime'nin ojeleri. Burada az var ama yani simli olanlar genelde Nedime'nin ojeleri. Evet Nedime, başlayalım mı?
Evet.
Evet.
Geliyorum.
Başla. Evet, Nedime hemen bir kırmızı oje. Acaba bu mu? Evet.
Bunu
Tamam. Tamam.
bir de yaptım ya.
Evet, güzel oldu. Başka? Nokta nokta yapabilirsin Nedime.
Hı.
Yapabilir misin nokta nokta?
Evet.
Nasıl yapacaksın acaba? Hı. Gri. Evet. Nokta yapacak şimdi Nedime. Heh. Nokta mı oldu?
He.
Evet.
Dede yaptım onu.
Gerçekten çok güzel oldu.
Ben de buldum.
Evet, başka?
Ben de buldum.
<laughs> Gerçekten çok güzel. Devam.
Ay, dede yaptım.
Evet, süper.
Boyadım boyadım.
Evet, biraz kaçtı taşırdın ama olsun. Olacak o kadar. Komple boyamasan da olur Nedime. Sadece nokta koyabilirsin.
Hayır. Yok. Tamam.
Tamam. Evet. Evet, pembe.
Yok.
Tamam.
Ne senin?
Evet, simliler var. İstersen simlilerden de yapabilirsin.
Tamam. Bu ne?
Gerçekten çok değişik oldu.
Tamam.
Evet. Tamam, ben kaldırdım. Pardon. Nasıl oldu sizce arkadaşlar? Şöyle. Çok güzel oldu. Süper.
Kapattılar. Bak. Anne kapattı. Tamam.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Bu. Bunun neden oldu?
Sen konuş. Ben şey yapmayayım Nedime. Konuşabilirsin. Hangi renk seçtiğini, nasıl boyamak istediğini anlatabilirsin.
Bu. Bunu yapalım.
Tamam.
Baktı yerde. Tamam. Ben oldu.
Evet, orası biraz taştı ama olsun. Devam et.
Tamam. Nokta.
Evet, çok güzel. Evet, kırmızılar.
Yaptım.
Başka?
Bunu burada da bir aldık.
Evet, onu Buse almıştı bana.
Bunu da bir aldık.
Onu da biz almıştık. Bu kadar mı? Başka sürmeyecek misin?
Bu da var.
O da var. Ona sürecek misin?
Evet.
Daha rahat sürer.
Bunu yapalım mı? Hı. Tamam.
Tamam.
Aldım.
Sim kullanacak mısın?
Evet.
Başka?
Başka yok ki.
Bu kadar mı?
Evet.
Bitti mi?
Bitti.
Evet. Gördüğünüz gibi Nedime'nin nail art'ı. Benim tırnaklarım. Yeni tarzımız. Evet, bu da diğer parmaklarım.
Bana ver.
Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok şık oldular.
Bana ver.
Çok sevdim. Şimdi ben Nedime yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada minik eller var. Hı, çok tatlılar.
Hadi. Yastı biraz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son durum bu. Bu benim eserim. Çok güzel olmuş gerçekten. Bu da diğer parmaklarımız. Evet, süper. Kendi yaptığım işten gurur duyuyorum. Yani gördüğünüz gibi şaheser yaratmışım resmen. Evet. Çok güzel. Bu da diğer parmak. Evet, biraz taşırdık ama olsun. Olacak bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Evet, bu senin başarın Nedime Hanım. Nedime Hanım, bakar mısınız? Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bize abone olmayı ve beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Alta yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hangimizinkisi daha güzel olmuş diye. Ama bence benimki daha güzel oldu. Yani Nedime'nin bana yaptığı daha güzel oldu değil mi Nedime?
Benim de.
Seninkiler de çok güzel oldu. Ben çok güzel bir şey yaptım oraya. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Öpücük.
Bay bay.
Öpücük. Evet, bay bay.